Evet, tekrardan merhaba ve şimdi de kemer sim. Evet. Title match. Evet, bu bölümün adını Gerizekalı Helmes koyacağım. Niye derseniz çünkü bu adam çok uğraştıracak bizi. Sözümüzü tutalım ve Rey Mysterio ile başlayalım. Evet. Helms çünkü bundan sonra olacak. Sıralar değişse de. Jamie Noble'la oynuyoruz. İşte gönüllerde taht duran kahramanımız Rey Mysterio. Tanıtımları geçelim. Evet, altta kayma. Kemer serimizin ilk oyununda bu salağı yenmem lazım. Ah, işte o tekme bir gelse. Evet, çılgın, çılgın Rey Mysterio taraftarları coşturuyor ve bir drop kick. Bu hareketi bilmeyenlere bazı hareketleri söyleyebilirim. Oo, işte bu Rey Mysterio'nun çok kullandığı hareketlerden biriydi. Ve işte o muhteşem tekme. Evet, Rey Mysterio Jamie Noble'a bastırıyor. Oo. İşte bu. Tuş ama rope break. 619 böyle vurulur. Ve bir muhteşem atlayış daha. Jamie Noble'ın işini kolay bitirmek istiyorum. Ama adam da direniyor. Evet, boşa bir drop kick attım. Oo, bacağımızı resmen parçaladı. Sen kimsin ula? Ah. Kodumun kafasızı. Ah, işte o tekme bir gelse. Eyvah. Oo, fena bir darbe aldık. Bu salağı yendiğim zaman işi bitmiş olacak. Ki aslında şu sorun var. Bir programda bir kemeri bitirmeyi düşünüyorum ama bilgisayarla ilgili teknik sorunlardan part part işte 619 geldi. Tuş edelim. Hadi. Ve işi bitirdik.